Merhabalar. Bugün itibariyle sıfır bir Fight T V'yi kurmuş bulunmaktayız. İlk organizasyonumuz Nihat Geven Kapalı Spor Salonu'nda gerçekleştiriyoruz. Adana'daki tüm spor severlere hayırlı uğurlu olsun diyorum. Şimdiden herkese iyi seyirler.
Bugün ilk organizasyonumuzu gerçekleştiriyoruz. İlk ortak sparringimiz Nihat Geven Spor Salonu'nda bugün itibariyle başlamıştır. Her
sıfır bir Fight T V hayırlı olsun.
Adana camiamıza sıfır bir Fight hayırlı olsun.
Fight T V hayırlı uğurlu olsun.
İtibaren sıfır bir Fight T V kurmuş bulunmaktayız. Bugünkü ilk antrenmanımız başlıyor.
sıfır bir Fight T V Adana'mıza hayırlı uğurlu olsun.
sıfır bir Fight T V hayırlı uğurlu olsun. Herkese iyi akşamlar. sıfır bir Fight T V'ye hoş geldiniz. Ee, Adana'mıza ve ülkemize hayırlı olsun ortak çalışmamız. Bütün bu çalışmalarımızı sıfır bir Fight T V'de, e, YouTube kanalımızda yayınlayacağız. Herkese, tüm antrenörlere ve sporcularıma başarılar diliyorum.